Merhaba arkadaşlar, ben Emre Katipoğlu. Birkaç gün önce sizlerle e, General Mobile dört G Android One cihazının incelemesini ve kutu açılımını yapmıştık. Cihaz alalı yaklaşık bir on gün oldu. Cihazın dokunmatiği ile ilgili sıkıntı yaşıyorum. Kronik bir problem, hani donanımsal bir problem değil. Cihaz e, donanım özellikleri olarak gerçekten kusursuz ama şu kronik problemi de olmasa gerçekten güzel olacaktı benim için. Açıkçası hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Yani keşke olmasaydı. Problem nedir şimdi? Cihazın tam şu kısmı, şu kısmında sürekli kendi kendine dokunmalar oluyor arkadaşlar. Sürekli mesela bu ekrandayken mikrofonu açıp kapatıyor. Tabii sürekli derken hani bu e, sürekli olmuyor böyle, hani arda arda. beş dakika on dakika arayla bir sürekli böyle cihaz elimdeyken atıyorum Facebook'ta, Twitter'da gezerken birden mesela sohbeti falan açmaya başlıyor. Onların da yakalamaya çalışacağım videolarını, umarım yakalarım. Şöyle bir uygulama indirdim. Hmm, touch Tester diyelim. Dokun, dokunmatik testi. Şöyle kaç yerden, kaç noktadan dokunursanız oradan o kadar şey yapıyor. Bakın üç noktadan dokunuyorum. Şu an üç noktada baskılar olduğunu görüyorsunuz bakın. Hiçbir şekilde oraları ben yapmıyorum. Bakın bıraktım. Cihazın sağ köşe, köşesinde sürekli bir kendi kendine dokunma problemi var. Gördüğünüz gibi. Uygulamanın, yani uygulama diyorum, cihazın sağ köşesi, sağ köşesinde e, kendi kendine baskı uygulayan bir şey var. Bunu dokunma olarak algılıyor cihaz. Takip, e, takip ederseniz e, konuyla ilgili de e, haberdar olmuş olursunuz. E, en azından General Mobile'in teknik servis kalitesi kalitesinden haberdar olmuş olursunuz. E, bakalım. Hayırlısı diyorum. Gördüğünüz gibi yani bayağı sıkıntılı. Yani öyle çok küçümsenecek bir şey olsaydı problem yapmazdım. Ama küçümseyebileceğim bir problem değil. Yani sonuçta para verdim buna ve yaşadığım sıkıntı ortada. Açıkçası, açıkçası tedirginim de yani e, cihaz elimde patlayacak diye tedirginim. Bakalım neler olacak. Yani bu ekranda daha fazla bir şey göstermeme gerek yok. Artık uygulama ekranında ne tepki verdiğini göstereceğim. Yani gördüğünüz gibi sağ tarafında problem var yani bariz bir şekilde. Bunu umarım itiraz etmezler yani. Cihaz alalı daha on gün oldu. Böyle bir şeyin <laughs> olması çok normal değil açıkçası. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an e, sağ tarafa birkaç noktadan dokunuyor olduğu için mesela ben ana menüye dönmek istediğim zaman dönemiyorum hiçbir şekilde. Ancak ne yapmam lazım? Kapatıp açmam lazım ki düzelsin. Düzelirse tabii, <laughs> devam ediyor hala.